Selamlar arkadaşlar, bir videodan daha merhaba. Bugün Push Gaming'in Booty Bay oyununu oynayacağım. Ee, bu oyunda e, şey yok, bonus satın alma yok. E, kendimiz e, bonus hunt yapacağız. E, düşürmeye, avlamaya çalışacağız. Bonus şu e, sandıklardan üç tane gelince bonusa giriyoruz. E, böyle bütün aha derken ilk bonusumuz geldi. Çabuk geldi. on yedi spin. E, tamam. E, şimdi ilk üç spin bu sandıkları kilitliyor ortada ve multisi artıyor her içinde kaldığı sırada. Sandıklar da geziyor böyle, şunu gördüğünüz gibi. İçeride olsa kilitlenecekti tabii ama. E, çarpı dört çarpı dört. Şimdi içeri gel oğlum sen. Şu güzel. Bu, bunları çarpıyor. Çarpı beş çarpı beş diye. Şimdi şu sandık içeri. Sandıkların öne... E, ne oldu? Kas, kasıyor. E, sandıklar içeride kaldığı sürece oyun devam ediyor. Bir tane sandık bile kalsa içeride oyun devam ediyor. Güzel. Güzel, yüz yetmiş iki lira. E, sandıklar içeride kalsın ama. seksen altı, yüz yetmiş iki. Hayır ya. Çıktı. Son spin. dört yüz otuz. Güzel. Güzel. O totalde bin lira ödemiş bile, hiç fark etmedim. E, gördüğünüz gibi oyunun şeyi, e, mantığı bu. E, çabuk girdik tabii. Hemen deneyelim. E, sıkıcı spinleri ben keseceğim. Hani aradaki spinleri. Böyle her spini görmeyeceksiniz. Sadece bonusun bonus oyun özel anları iz-, yapacağız. Ne var? Aha, iki tane geldi. Bir tane daha gelmesi lazım bu arada bonusa girmek için. Gelin içeri. Güzel. Bu böyle bonusa girmese bile bunlar gezinebiliyor. İçer, e, bir tane daha sandık gelirse bonus aktif olacak. Ama çıkmayın ya dışarı. Hadi ver bir tane. Ah. Ah be, vermedi. Neyse. Bir tane daha. Hadi. Ortada kaldığı sürece ortada kaldığı sürece aha, bir tane daha verdi. Aa, bu parça arada bu parşömen çıkarıyor. Parşömeni hiç ben seçiyorsun böyle. bin beş yüz x var. Ulan bin beş yüz çarpı altı kaç ediyor? dokuz bin. bin beş yüz x bunda. Yapma ya. Kaçtı. Neyse, en azından bir bonus verse bari. Ya, hadi bonus. Bir anda geçti oradan, gördüm mü kaçtı. Hop. Vermedi.
Oh, bir sandık. Ee, bu, mesela bu sembol de e, kitliyor daha bonusta değilken bile içeriden kıpırdamayacak üç tur boyunca. Çarpanı artıyor sürekli. Ee, böyle özel semboller, onun küçük feature'ları var yani böyle. Güzel, çok tatlı bir oyun. Ben seviyorum. Çok oynamasam da az oynuyorum ama Pragmatic'in boktan oyunlarına girip duruyoruz. Bok var gibi. Güzel, çarpı yedi. Bir tane daha sandık, iki tane daha sandık alabilir miyiz artık rica etsem? Çarpı dokuz. İçeride kal, içeride kal. on çarpı on iki oldu. Sandık, sandık. Yapma be. İçeri düşseydi devam edecekti de dışarı düştü. Aa, güzel, iki tane attı. Bir tane daha atarsa bonus. Hadi oğlum. İçeri. İçeri sen. Sola. Sen de yukarı. Şu yukarı. Yukarı oğlum sen. Aferin. Sen aşağı şimdi. Düşür be. Düşürmedi. Bir sandık daha. Ortada kal aynen. Şurası en güvenli yer, ortası. Orada orada kalmaya devam et. Çarpan artsın. Çıkma içeriden yavrum be. Hadi bakayım. Oo, ne çabuk çıktın. Aha, bonus. Hadi bakalım. İçeri gir- girer misiniz çocuklar? Çocuklar içeri. Ali Veli. İçeri yavrum. İkiniz de yukarı şimdi. Yukarı. Yukarı. Şu, şu şunlar da çarpan artsa. Yapma ya. Bu kadar bu kadar mı ödedin? Ödüyor ödüyor.
Hadi bakayım. Güzel. Ortada kal canım. Aynen ortada. Hadi ver şu sandığı be. Çıkma sandık. Aha, back to back. O güzel. Parşömen geldi. Şunda. Ulan be, iki x nedir? Bonus. O güzel. Kitleme geldi. Kitlen, kitlen bakalım. Bir sandık lazım. Paşam, paşam bize sandık. Sandık şu anda at ulan. Bak ya. Hop, bir parşömen daha. Aha, sandık var. Sandığı seçelim haydi. on x. Hmm, sandık artı parşömen. Sandık. Bir sandık daha alabilir miyiz yavrum? Çat. Aha. İki sandık var. Bir tane daha gelirse bonus. Hadi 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 hadi. Ya yürü git ya. Yürü git ya. Bir şeyler öder misin artık ya? Hiçbir şey ödemiyorsun kardeşim. İlk bonustan verdi, bir daha vermedi. Bu, bu...
Aha. Hadi bir tane daha. Hadi paşam. Multileri biriktirdik. O güzel. üç yüz altmış lira. Dede, o dedeyi yakaladık. Hadi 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 hadi. Sandık sandık. Hop. Hop. Aha. Oo, oo nice lan, bin lira ödedi. Helal. Bonusa girmiş kadar olduk. Güzel. Bak bonus dışında bile ödüyor. Gördüğünüz gibi. Böyle illa bonusa da girmesine gerek yok. Bunlar da kendisi ufak bonuslar gibi. Çarpıldığı için iki tane olunca bayağı şey oluyor yani. beş çarpı beş çarpı yirmi beş diye gidiyor. Hadi bakayım. İkili attı bu sefer. Güzel. Multileri alalım mı biraz çarpan. İçeride kalın azıcık, çarpanları büyütelim. Çok iyi. Tamam, üç beş bir şeyler. Çerez parası. Vur. Ulan nasıl boş. Şimdi yapma be. Hadi multi çok iyi. Ulan be. Ayrıldı bak. İçeri, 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 içeri. Hadi kurtar bizi sandık. <coughs> Sandık. üç beş bir şey ödedi. Hadi bakalım. on beş liradan çeviriyoruz. Biraz iç ödeme yap. Güzel, ortada kal. Bir sandık daha atarsa işler, işler ilginçleşebilir.
Atmıyor ya. Çat. Sandık bir tane daha. O güzel, yüz elli. Kurtar bizi. No. Bakalım artık kaçma vakti geldi gibi ya ama. Bayağıdır çeviriyorum. Oh, otuz x'i de aldık. iki yüz otuz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu da böyle bir video oldu. Çok büyük bir kazanç değil ama, e, ben oynarken eğlendim. Siz de umarım izlerken eğlenmişsinizdir. E, hem dedim farklı bir oyun göstereyim. E, bu da Push Gaming'in böyle bir eğlenceli oyunuydu. E, böyle farklı oyunlar görmek için kanala abone olun. Beğendiyseniz, e, videoyu da beğenin. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.